Sayın seyirciler, sırada şimdi ilginç bir hırsızlık hikayesi var. Denizli merkezde bulunan İstiklal ve Kurbağalık camilerinin muslukları gece bir sularında çalındı. Evet, muslukları çalındı. Şimdi bu haberin ayrıntılarını izleyeceğiz.
Fazla olmayan muslukların neden çaldıklarını anlamıyoruz. Öğlen olmadan yenileri takıldı. Çünkü insanlar ibadet etmek için abdest almaları gerekiyor diye konuştu.
Cami musluklarımız, şadırvandaki musluklarımız ve tuvaletin içerisindeki musluklarımız, 10 tane musluğumuz, 3 tane bataryamız gece saat 1:20 sularında 3 kişi tarafından güvenlik kayıtları kamerasına baktık. 3 kişi giriyorlar ve çok kısa bir sürede, 2 dakika gibi bir sürede bütün muslukları alıp gidiyorlar. Maliyet olarak hurdacılar verseler çok az para eder. Sanıyorum işi bilen kişiler çünkü ekipman alıp gelmişler ve çok çabuk, çok seri bir şekilde burada 2 dakika gibi kısa bir sürede 10 tane musluğumuz, 3 tane bataryamız çalındı. Yani toplam olaraktan 10 tane musluğumuz çalındı.
10 tane musluğu götürmüşler. Tabii siz bunları yeniden taktırdınız.
Hemen tabii şimdi bir hayırsever vatandaşımız ben karşıyım dedi. Yani ismini de vermedi, ben karşıyım dedi. Bunlar da var. Tabii bir de bu vatandaşımızın böyle yaptığı hayırlara karşı maalesef kendi bilmezlerin, densizlerin bize verdiği zarar ki böyle bir ibadethanede, yani cami gibi bütün kamuya açık, ne bileyim iyiliklerin, dürüstlüklerin anlatıldığı bir yerde bu işin yapılması üzücü olan tarafı bu. Yoksa bunu biz dernek olarak şey etmedik. Muhtarımız söyledi, hemen bir vatandaş ben karşıyım dedi ve ismini de vermedi. Bunlar yapılıyor. Gece şu kapıları yaptık mesela, dün biraz tamirat işimiz vardı. Sabahleyin geldiğimizde 20 lira para bırakılmış kapının içerisine. Yani bu ismini de vermek istemeyen bu tür hani dün yaptığınız masrafı karşılık diye sabah geldiğimizde bunlar var. Böyle hayırsever vatandaşlarımız var. Fakat bir de kendine bilmez bu şekil densiz diyelim. Allah artık bunlara hidayet nasip etsin.